Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlere Etsy ile alakalı en sık sorulan beş sorudan ve bunların cevaplarından bahsedeceğim. Sorular gerçekten önemli. Hepinizin bilmesi gereken sorular. Bu yüzden cevaplarını dikkatle dinlemenizi tavsiye ediyorum. Ee, onun dışında biliyorsunuz Etsy serisiyle alakalı bu kaçıncı videom oldu bilmiyorum ama hani komisyonlardan, satış stratejilerinden vesaire birçok video çektim. Ee, bunları izleyebilirsiniz. Yine bana destek olmak amacıyla videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi geçelim sorularımıza. Birinci sorumuz, Etsy'de satış yapmak ücretli mi? Arkadaşlar, sizin mağaza kurmanız ücretsiz olsa da, hani mağazayı ücretsiz olarak kurabiliyor olsanız da listelediğiniz her ürün için ve sattığınız her ürün için siz bir komisyon ve listeleme ücreti ödüyorsunuz. Dolayısıyla Etsy'de satış yapmak ücretlidir diyebiliriz. Yani siz mesela direkt ürün koyuyorsunuz, ürün yüklüyorsunuz sayfanıza. Bu ürün satılmasa bile sırf yüklediğiniz için bir fiyat ödemeniz gerekiyor. Hatta bununla alakalı videoyu açıklamalara koyabilirim. E, listeleme ücreti ne kadar, neyi ne kadar komisyon ödüyorsunuz, bütün fiyatlandırmalarla alakalı her şeyi içeren bir videom var. Onu izleyip tekrar buraya gelebilirsiniz eğer isterseniz. İkinci sorumuz, Etsy'de şirket kurmadan satış yapılır mı? Arkadaşlar, Etsy'de şirket kurmadan satış yapabilirsiniz. Ancak şu durumlarda. E, vergi mükellefi olduğunuz durumlarda vergi ödemek amacıyla şirket kurmanız gerekiyor. Sizin satışlarınızın yıllık geliri otuz beş bin üç yüz on altı T L. Bakın otuz beş bin üç yüz on altı T L'den daha az ise vergi mükellefi sayılmıyorsunuz. Bu yüzden şirket kurmanız gerekmiyor. Ama siz satışlarınıza başladınız, işlerinizi büyütüyorsunuz, yıllık geliriniz artık otuz beş bin üç yüz on altı T L'yi geçiyor. İşte bu zaman şirket kurmak zorundasınız ve verginizi ödemek zorundasınız. Üçüncü bir sorum, Etsy'de fatura kesmek zorunlu mu? Şimdi bu biraz şirket kurmaya benziyor. Tabii ki Etsy'de vergi mükellefi olduğunuz durumlarda fatura kesmek zorunlu. Ama neydi? Yıllık satışınız otuz beş bin üç yüz on altı T L'den az ise vergi mükellefi sayılmıyordunuz. Dolayısıyla bir fatura düzenlemek zorunda değildiniz. E, değilsiniz. Ama eğer sizin yıllık satışlarınız otuz beş bin üç yüz on altı T L'yi geçiyorsa sizin kesinlikle fatura düzenlemeniz ve internetten yaptığınız satışlar için müşterilerinize fatura göndermeniz ve bunların vergisini ödemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yine önemli bir konuydu bence. Hani bu legallik, illegallik mevzusu, bunlara dikkat edin. Bence direkt ilk kurduğunuzdan şirket açmanızda fayda var ama e, satış gelmedikten sonra vesaire hani pek gerekmiyor. Ama dediğim gibi yıllık geliriniz, ki bu zaten Etsy'de satış yapan birisi için çok çok az bir miktar, yıllık otuz beş bin üç yüz on altı T L. Bu durumlarda şirket açıp verginizi ödemeniz gerekiyor. Etsy Türkiye'de de var mı? Evet arkadaşlar, Etsy ülkemizde faaliyet göstermekte. Etsy'de satış yapan Türkler bulunmakta. Bunların arasında biz de varız değil mi? Etsy Payment sistemi Türkiye'de hizmet verdiği için yaptığınız satışların ödemesini Türkiye'de bulunan banka hesaplarınıza alabiliyorsunuz.
Yani normal ziraatinize vesaire Etsy Payments kullanarak ödemelerinizi kolaylıkla alabiliyorsunuz. Çünkü Etsy Türkiye'de de hizmet veriyor. Son sorumuz, beşinci sorumuz, Etsy'de kimler satış yapabilir? Arkadaşlar on sekiz yaşını geçmiş olan herkes Etsy üzerinden satış yapabilir. on sekiz yaşının altındaki kişiler satış yapamaz anlamına mı geliyor? Yapabilir tabii ki ama şu şekilde bir ebeveyn veya, e, yasal vasi denir. Hani bir, biz birinin sorumluluğu altında, birinin gözetiminde mağaza açıp satışlarını yapabilir. Ama tabii ki bu kişinin yaptığı her hareketten mağaza kimin üzerine ise o sorumlu olur. Bu da önemli bir konu. Ama dediğim gibi satış yapmanıza on sekiz yaşından küçük olmanız engel değil arkadaşlar. Ee, bu şekilde beş tane Etsy ile alakalı soruyu cevaplandırdık. Yine başka sorunuz varsa Instagram'ım üzerinden bana, benimle iletişime geçip sorularınızı sorabilirsiniz. Cevaplandırmaktan mutluluk duyarım. Ee, hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler dilerim.